iki bin yirmi bir yılının önemli bir gününü idrak ediyoruz. sekiz Mart vesilesiyle aklıma ilk gelen cümleyi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şairin dediği gibi kadın insandır, erkek insanoğludur. Yani bir toplum varsa, efendim bir millet varsa temelinde kadın vardır. Türkiye'de kadınlarımız statükonun kaldırılmasının en temel gücü olmuşlardır. on beş Temmuz'da da kadınlarımız vardı. Kurtuluş Savaşı'nda da nene hatunlarımız vardı. Türkiye'yi geleceğe taşıyacak temel güç yine kadınlarımız olacaktır. Kadınlarımızı ekonomide, siyasette, ticarette, eğitimde her alanda AK Partimiz görünür kıldı. Yine Cumhurbaşkanımızın e, attığı adımlarla Türkiye'de inanç ayrımı yapmadan, giyim ayrımı yapmadan, herhangi bir etnik yapı ayrımı yapmadan başörtülü, başörtüsüz tüm kadınlarımızın her alanda temsilini, en önemlisi de siyasette en güçlü olarak temsilini Cumhurbaşkanımızın riyasetinde AK Partimiz sağladı. Kadınlarımız ruhsal ve bedensel olarak maalesef dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi Türkiye'mizde de şiddete maruz kalmaktalar. Bunun karşısında en şiddetli bir şekilde durduğumuzu ve her türlü şey yapacağımızın altını çizmek istiyorum. İstanbul'u İstanbul yapan, İstanbul'u güzelleştiren kadınlarımızdır. İstanbul'da kadınlarımızın emeği çoktur. Bu emeğin farkında olarak hareket edeceğimizin altını da tekrar çizmek istiyorum. Ve diyorum ki sevgili kadınlarımız, sakın elinizi dünyanın üzerinden çekmeyin. Lütfen desteğinizi İstanbul'un üzerinden çekmeyin ki dünya güzelleşsin. Bu vesileyle sekiz Mart Kadınlar Günü vesilesiyle dünyadaki ve ülkemizdeki tüm kadınlarımızın bugününü kutluyorum. Onlara sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum.